Fahriye abla. Hava keskin bir kömür kokusuyla dolar. Kapanırdı daha gün batmadan kapılar. Bu afyon ruhu gibi baygın mahalleden, hayalimde tek bir çizgi, sen kaldın, sen. Gözlerin, dişlerin akpak gerdanınla, ne şirin komşumuzdun sen, Fahriye abla. Eviniz kutu gibi küçücük bir evdi. Balkonu sarmaşıklarla örtük bir evdi. Güneşin batmasına yakın saatlerde yıkanırdı gölgesi kuytu bir derede. Yaz kış yeşil bir saksı ıtır pencerede. Akasyalar açardı baharla. Ne şirin komşumuzdun sen, Fahriye abla. Önce uzun, sonra kesik saçların vardı. Tenin buğdaysı, boyun bir başak kadardı. İçini gıcıklardı bütün erkeklerin, altın bileziklerle dolu bileklerin. Açılırdı rüzgarda kısa eteklerin, açık saçık şarkılar söylerdin en fazla. Ne çapkın komşumuzdun sen, Fahriye abla. Gönül verdin derlerdi o delikanlıya. Sonunda varmışsın bir Erzincanlıya. Bilmem hala bu ilk kocanda mısın? Hala dağları karlı Erzincan'da mısın? Bırak gönlüm seni hep böyle hatırlasın. Hatırada kalan şey değişmez zamanla. Ne vefalı komşumuzdun sen, Fahriye abla.